Tata! Bugün sizlere iki tane dev Black Russian Terrier'imizle geldik. Bu çocuklar çok mutlu yaşadıkları bir evde. Bir kardeşleri daha var. Bunlardan daha büyük ve birçok arkadaşları, köpek arkadaşları var ve çok güzel bahçeli bir alanları var. Oynuyorlar, geziyorlar, bahçede dönüyorlar, kumların içinde. Fakat bu arada tabii ki bütün tüylerini de kıtık yapıyorlar. Artı şu an bunu açıklıyorum. <laughs> Bir yıldır tıraş olmamışlar. Dolayısıyla işimiz biraz zor. Şuradaki kıtıklar görüyorsunuz. Tüyler birbirine çok dolaşmış ama ben ekibime güveniyorum. Bu işin üstesinden geleceğiz. <laughs> Ve bu çocukları pofur pofur yumuşacık yapacağız. Şimdi görüyorsunuz zaten öncesini, siz bir de sonrasını görün. <laughs> Şimdi çocuklarımızı dev kocaman dedik ama aslında benimle de aynı boyda ama normal bir köpüşümüzün boyuyla şöyle bir arada kıyas. <laughs> Gördün mü kaç katın seni? Bu çocuklarımızı ilk başta aslında bir önceki tıraşımızdan, bir önceki çekimimizden iki hafta sonra şu an sizle beraberiz. Çünkü iki hafta önce çok kıtıklı olan çocuklarımızda hep aynı uygulamayı yapıyoruz genel olarak. Önce bir yoğun tarama işlemi yapıyoruz. Yoğun tarama sırasında çocuklarımız da yoruluyor, biz de yoruluyoruz, derileri de yoruluyor tabii ki çok fazla tarama yaptığımız için. Bunun arasına bir hafta, on gün ya da iki hafta gibi süreler koyuyoruz. Peki kıtıklı çocuklarda ne sıklıkla getirmelisiniz? En önemli bence bilgilerden bir tanesi. Bence çocuğunuzu ne kadar sıklıkla taradığınıza bağlı olarak ve çocuğun tüylerinin, yani bazı çocuklar var ki çok hareketsizler ve çok fazla tüyleri birbirine dolaşmıyor. Ya da siz evde daha yoğun tarayabiliyorsunuz ama bazı çocuklar var ki evde sahiplerine taratmıyorlar. Ona göre aslında sıklık derecesi hem sahibine hem de çocuğa ve çocukların kürk yapılarına bağlı olarak değişiyor bu sorunun cevabı. E, kıtık açarken neye dikkat etmeliyiz? Bu da çok önemli. Şimdi aslında burada kendimiz gibi, insan gibi düşünmeliyiz. Ben hep bunu şöyle söylerim. Aslında bir bebeğin saçındaki bir dolaşığı açmak gibi düşünün. Yani tabii ki de o kıtığı açma hedefiyle çocuklara zarar vermemeniz gerekiyor. Çok önemlidir ki deriyi iyice tutup aynı bir bebeğin saçındaki dolaşığı açarmış gibi kıtığı önce yumuşatıp birkaç parçaya ayırıp sonra yavaş yavaş kademeli olarak işte bizim yaptığımız gibi belki iki haftaya yayarak yapılması gerekiyor. Bunların aslında her birinin ayrı ayrı görevi var.
Biz çok kıtıklı gelen çocuklarımızın sahiplerine aslında bunları anlatıyoruz. Mesela bu tarak daha kıtık açan bir tarakken bu tarak daha tüyleri tel tel ayırıp taramamıza, kıtığı biraz daha yumuşatmamıza, bu tarak ise kıtıkları parça parça ayırmamıza ara ara kestiği için sağlar gibi. Tabii ki birçok daha bunlar dışında da birçok profesyonel malzememiz var. Açılamayacak kıtık varsa, açılamayacak kıtık aslında yoktur ama şu çok önemli. O kıtığı açarken çocuğa zarar verme riski varsa işte o kıtık açılamayacak kıtıktır. Yani ne olursa olsun çocuğumuzun kıtığını açın gibi bir şey de yapamıyoruz. Çünkü eğer ki orada o deriye çocuğa zarar vereceksek, canı yanacaksa deriz ki bu kıtık açılamayacak bir kıtık. Görmüş olduğunuz gibi bu çocuklardan e, emekle, zamanla ve profesyonel çalışmayla yapabiliyoruz. Ortalama büyük bir köpekte tıraş ne kadar sürer mesela? Hani en çok olan sorulardandır aslında. Biz de ona göre randevu sistemimizi ayarlıyoruz açıkçası. Şimdi bu çocuklar için tıraşın ne kadar sürdüğünü bir Allah bilir. <laughs> Çünkü çocuk bize ne kadar müsaade ederse, kıtıklar ne kadar kısa sürede açılırsa o kadar sürer aslında. Yani büyük köpekler için, ekstra ırklar için buna belirli bir süre biçemiyoruz. Ama bildiğimiz çocuklarda mesela artık diyoruz ki çok da büyük olsa bile bir saatte bitiyor bazısının. <laughs> Değil mi? Senin değil, senin bir gün sürüyor. Senin bir gün. Evet, tamam, anlatmıyorum. Bunları anlatmıyoruz. Bazı sırlarımız var. Onun bir gün. <laughs> Genel olarak mesela standart ırklarda yani altı kilo, beş kilo ya da maksimum işte yedi sekiz kiloya kadar olan çocukların ortalama tıraş süreleri iki saat. Bize geldiklerinde çocuğumuzun stres seviyesini nasıl minimalize edebiliriz? Her çocuğun yine karakteri farklı. Sürekli gelen bir çocuğumuz var ki onunla devamlı sohbet ettiğimiz zaman çok rahatlıyor. Kimisi devamlı sevildiği, kaşındığı zaman rahatlıyor. Kimisi annesini görmek istiyor her zaman uzakta bir yerde, öyle rahatlıyor. Kimisi de annesini gördüğünde çok heyecanlanıyor ki daha aslında birçok çocuğumuz için bu geçerli. O zaman biraz daha onunla kendimiz birebir iletişim kurup rahatlatıyoruz. Aslında her köpek için farklı. Ama genel olarak işin temelinde şu var. O çocuğa o güveni verdiğiniz zaman, köpekler bir insana güvendiği zaman ondan sonra zaten tamamen teslim olurlar. Durmayan köpek, çok stresli, çok travmatik <laughs> köpekler olur.
Ama siz onlara kendinize güvenmelerini öğrettiğiniz zaman, gösterdiğiniz zaman onlar zaten okeyler, değil mi aşkım?
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Şimdi siz diyeceksiniz ki ya yüzünü de tıraş etmemişsin ama önünü göremiyor bu köpekler. Çünkü sahibi öyle istedi ve Russian Terrier tıraşı, ırk tıraşı o şekilde olduğu için biz de o şekilde yaptık sahibinin isteği üzerine. Yüzü de böyle ayıcık gibi çok güzel yaptığımız videolarımız sonraki çekimlerde olacak.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Evet, gün sonuna geldik. Yorulduk. Uzun süren bir bakım serisi oldu. İki aşamada yaptığımız bir bakım oldu. Bugünkü videomuzda Russian Terrier cinsi çocuklarımızın kıtık açma işlemi ve tıraş işlemlerini, yıkama bakımlarını izlediniz. Herhangi bir sorunuz olursa ya da sadece merhaba demek için bile yorumlarda bizlerle buluşabilirsiniz. Bir sonraki videolarımız ve bir sonraki ırk tıraşlarımız için taleplerinizi de yine yorumlara yazabilirsiniz. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın ve Patico ekibine kocaman alkış.
Audio Jungle.